Aşkları tam gaz devam eden Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç çifti, önceki akşam Arnavutköy'de balıkçı çıkışı görüntülendi. Oğuzhan Koç, evlilik sorusuna esprili bir yanıt verdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Oğuzhan Koç, gazetecilerin, müstakbel eşiniz Demet Özdemir pek çok markanın reklam yüzü. Yer aldığı projelerde yakından takip ediliyor. Neler söylersiniz, sorusuna, sevgilim her zaman en iyisini yapıyor. İşinin hakkını veriyor. Onu sonuna kadar destekliyorum, cevabını verdi. Ünlü çift, evlilik sorularını duyunca gülmeye başladı. Oğuzhan Koç, Temmuz'da kır düğünü yapalım. Size uyar mı arkadaşlar, diyerek espri yaptı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.